Devam ediyoruz sayın seyirciler yarından önceye. Evet, bugün gerçekten e, önemli ve ilginç olduğunu düşündüğümüz bir e, konuğumuz var. Gazeteci, yazar, Kanadalı gazeteci yazar Fred Reed bizimle birlikte. Onu iki bin yılında Türkçe'ye çevrilen kitabından okurlar tanıyacaktır. Anadolu Kavşağı, Anatolian Junction diye onu yazdı ve Türkçe'ye çevrildi. Ondan sonra yazdığı kitaplar da var. Yeni kitabını konuşacağız ama esasında o Anadolu Kavşağı'nı yazarken Türkiye'de bir yolculuğa çıktı Fred Reed. Nasıl bir yolculuktu? Bunu konuşacağız kendisiyle. Mister Reed, thank you for joining us. Welcome to our show.
Sayın Reed, öncelikle hoş geldiniz.
Thank you for your invitation.
Uh,
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
I'm very happy to be here.
that's, a, that's a pleasure for us as well.
Bizim için de bir zevk.
So uh, I was uh, telling the audience uh, that
Kıymetli seyircilerimize şunu anlatıyordum.
Anatolian Junction.
İlk kitabınız Anadolu Kavşağı.
Yes, first book about and that's been translated to Turkey, to Turkish, is Anadolu Kavşağı.
Türkiye ile alakalı ilk kitabım. Evet, evet. Ve bu Türkçe'ye e, tercüme edildi Anadolu Kavşağı ismiyle.
Uh, in that book, you are telling your a journey that you're having in Turkey.
Ve bu kitap içerisinde siz Türkiye'deki bir yolculuğunuzu anlatıyordunuz.
What is it all about? I mean, what kind of journey that you went uh, in those days?
Nasıl bir yolculuktu bu yaptığınız? O günlerdeki nasıl bir yolculuktu bu?
Previously, I had been in Iran following the development of the Islamic Revolution.
Daha önce İran'a gitmiştim. İslam devriminden sonra o ülkeyi de gezmiştim.
And I naively suspected or thought that a similar development was taking place in Turkey.
Ve naif bir şekilde benzer bir gelişmenin Türkiye'de olacağını da düşünmüştüm esasında.
Uh, how wrong can you be?
Ne kadar yanılmışım, ne kadar yanılmışım.
No such thing.
Böyle bir şey, böyle bir şey kesinlikle olmadı.
No such thing. In Iran, there was Imam Khomeini, a dominant religious Turkey, I found instead a man who was dead for forty years called Said Nursi.
İran'da İmam Humeyni vardı. Kendisi dominant bir e, dini figürdü. Türkiye'de ise onun yerine kırk sene evvel ölmüş birini gördüm.
Two dramatic opposites in character, in life, in history.
Said Nursi isminde. İki tane dramatik, birbirinin tam zıttı insan, hem yaşantı olarak hem de kişilik olarak, radikal olarak birbirlerinden farklı iki kişilik.
Alike in many ways, radically different in other ways. So I became very interested in this man.
Ve bu kişiye çok ilgi gösterdim.
And I decided that he would be, for me, the key to understanding that part of Turkey, hidden from the Western view, of the Western visitor.
Ve benim için Türkiye'nin bu yönünü anlamam e, gerekiyordu. Çünkü Batı, Batılılara göre bu görülmeyen bir yüzdü.
So I began to suspect the official version of Turkish history and even in the hidden version.
Batılılardan e, gizlenen bir yüzdü bu. Ve Türk tarihinin e, resmi versiyonundan e, şüphe duymaya başladım ve gizli versiyonuna baktım.
Hidden, hidden. If you read works in English or French or other Western languages about Turkey, there is a standard version which fits in with that which was officially propounded by the state.
Evet, gizli. Çünkü İngilizce, Fransızca veya başka bir Batı dilinde okuyorsanız standart bir versiyon vardır. Bu da resmi olarak hazırlanmış, devlet eliyle hazırlanmış bir tarihtir.
Uh, I was interested in telling the counter version that was not available.
Ben ise e, bu farklı görüşe, bu farklı yapıya ilgi duydum ve bu yolculuğu yapmak istedim ve dolayısıyla bu e, Said Nursi adındaki dini kişiliğin yoluna gitmeye başladım, onu
I tried to do this, and I, I used the personality or the figure of this man of religion, Said Nursi, as an entry into that.
How was, how did you uh, become aware, uh, aware of uh, Said Nursi?
aramaya başladım. Peki Said Nursi'den nasıl haberiniz oldu?
I, I think you didn't know at that time that there was a guy called Said Nursi.
Çünkü muhtemelen o dönemde Said Nursi diye birinin olduğunu bile bilmiyordunuz.
Of course not. So how, how, how did you find him uh, and find him inter interesting?
Nasıl buldunuz onu?
L- let Me say this to you and to your viewers, that there is no ignorance deeper than the Western ignorance of the Islamic
Şunu söyleyeyim hem size hem de izleyicilerimize. Batı, e, Batı'da İslam dünyasıyla alakalı cahillikten daha fazla bir
It's not any better today.
I was about to ask that. Is it better today?
cahillik dünyanın hiçbir yerinde yok.
Maybe worse. Maybe worse.
Ben de esasında belki de bugün nasıl diye soracaktım ama bugün belki daha da kötü.
Yes, yes. There's, there's uh, current knowledge, but in terms of the, the depth and the history and the subtlety of the Islamic world, no.
İslam dünyasının gerçek geçmişi bilinmiyor ve ben bunun nasıl olduğunu da esasında tam anlatamam size.
In any event, I can't recall exactly how it happened. But somebody mentioned that name, and I paid attention.
Birisi bu isimden e, bahsetti ve birisi bana bir kitap verdi onunla alakalı ve ben de çok ilginç şeyler e, fark etmeye başladım.
Somebody gave me a book about him, mm-hmm. and I discovered some very interesting things. This man had been a, a fighter against the Western attack on the Ottoman state.
Bu kişi Osmanlı Devleti'ne yapılan Batılıların yaptığı saldırılara karşı durmuş.
Uh, the world that he knew had collapsed. The Ottoman state had vanished.
Osmanlı Devleti'nin e, yıkılması ve Cumhuriyet'in kurulması döneminde buralardaymış.
The Republic had come, and he somehow challenged the Republic. Mm-hmm. And as a result of that, ended up in exile, in prison for thirty years,
Ve bunun neticesinde de e, bazı e, karşı çıkmaları sebebiyle otuz sene hapse mahkum olmuş ve elinde herhangi bir güç, herhangi bir etki, nüfuz yokmuş.
lacking, totally lacking in power, influence, anything. He was nothing. And yet, when I came to Turkey, I found that many people followed him for those reasons.
Ve ben burada e, gördüğüm kadarıyla birçok insan onu takip ediyor.
This is the opposite of Iran.
İran'ın tam tersi bir durumdu işte bu.
So I said, aha, here's a story that should be told.
Ve ben de dedim ki işte bu tarihi anlatmak lazım.
You were a journalist at the time, I guess.
Yes, but my purpose was not so much to write news stories, but to write a book.
İşte o zaman bir kavşağa geldiniz değil mi? Evet, esasında benim amacım e, haber anlatmak değildi.
So Anatolian uh, Junction started with that.
Bir kitap yazmaktı ve bu sayede Anadolu, Anadolu Kavşağı başladı.
Okay, uh, what did you discover when you were uh, traveling through Turkey, all parts of Turkey?
Evet. Siz Türkiye'de, Türkiye'nin dört bir yanını gezerken neleri gördünüz?
And what was your reaction to what you see, what you saw exactly at that time?
Gördüklerinize nasıl bir tepki gösterdiniz o dönemde?
Uh, what I discovered rapidly contradicted the books that I had read before I came to Turkey.
Nasıl bir reaksiyonunuz oldu? Ne görmüştüm? Esasında okuduğum kitaplarda yazanın tam tersini görmüştüm.
Books in English primarily, but also books in French, uh, and some books in Greek, which have a very biased view of their nearby neighbor.
Hem İngilizce'de hem Fransızca'da yazanların ve esasında Yunanca'da okuyabiliyorum. Yunanca'da yazan kitaplar da size oldukça e, ön yargılarla bakar.
So, of course, I came with a load of prejudices, and one by one those prejudices fell.
Ve bu ön yargıların hepsi teker teker bende yıkıldı buraya geldiğim zaman.
And what had begun for me as a very cautious approach became almost a passionate engagement with the story that I wanted to tell.
Esasında benim anlatmak istediğim hikaye gerçekten çok tutkulu bir hikaye ve ben Said Nursi'nin ayak izlerini burada izlemeye başladım ve kitabıma başladığım yer Urfa ve boş bir kabristandan başlıyor.
Uh, so what I did was to follow in the footsteps of Said Nursi, where he had lived. Um, and where I began my book is in actually Urfa, uh, where there's an empty grave. So you can imagine for a journalist or a writer, if you see an empty grave and then you learn that shortly after the nineteen sixty coup d'etat, which overthrew Adnan Menderes, soldiers invaded the grave in Urfa, smashed it, and took the body, you say, aha, why did they do that?
Ve bir gazeteci veya bir yazar düşünün, boş bir kabristan görüyor ve daha sonra bin dokuz yüz altmıştaki darbeden sonra, Adnan Menderes'i deviren darbeden sonra askerlerin gelip Urfa'daki bu kabristanlığı imha ettiğini öğrendim ve dedim ki evet, işte burada bir şey var.
Why were they so afraid of a dead?
Neden bu bir e, ölü bir
Is that not a fascinating question?
Exactly,
insandan neden bu kadar
So that,
it's very fascinating.
korkuyorlar dedim ve gerçekten
that was what set me off.
I'm curious, uh, I mean, uh, did you have any difficulties uh, searching and walking and traveling all around Turkey at that time?
çok etkileyiciydi. Peki herhangi bir zorluk çektiniz mi? Tüm bu araştırmaları yaparken, o dönemde Türkiye'yi dolaşırken?
No. No. No.
Hayır hayır, hiç çekmedim.
You were, you were uh, interested with something that The, that was hidden.
I, I know it was a, a little bit touchy at the time,
Esasında e, gizli bir şeye, e,
Okay.
much less so today.
o zaman çok fazla dokunulmamış bir şeye e, ilgi gösteriyordum.
In fact, if you compare then and now, the difference is striking.
Evet.
But I was operating at a very low level.
Ben gerçekten çok alt düzeyde, düşük profilli bir şekilde hareket ettiğim gibi ettiğim için hiçbir sıkıntı e, duymadım.
Uh, I was not uh, engaging in partisan politics, although political questions have always interested me. What I was interested in was the character of that person and how, despite the fact that he was in exile, alone, and so on, he was so popular among certain people.
Ama ben siyasi olaya bakmadım burada. Kişilik olarak ele aldım. Yani bu kişinin hem sürgüne gönderilmesi, hem hapislere, hapis cezasına çarptırılması bu insanı neden bu kadar etkilemedi?
And so actually I was taken in hand by people who followed him.
Ve onu takip eden insanlarla karşılaştım.
This is very low level. Uh-huh. I was staying with them, eating with them, and so on.
Onlarla kaldım.
So you could say that I had an unbalanced or prejudiced view.
Ve görebilirsiniz siz de. Ya bir şekilde dengesiz bir e, ön yargı vardı ve dünyanın her tarafında resmi bir görüş vardı.
On the other hand, the official view was everywhere. So I said, let us produce an unofficial view.
Ben bu noktada gayri resmi bir görüş ortaya
So that was,
Your book.
çıkardım.
And uh, um,
of course, more than that, but that was.
Tabii ki bundan daha fazlası var da.
exactly. Let, let's, let's talk about that book again. I mean, um, what influenced you?
Peki kitaptan bahsedelim tekrar.
What, what struck you most when you learned about Said Nursi?
Sizi en çok ne etkiledi? Said Nursi ile ilgili bilgiler öğrendiğinizde ne etkiledi sizi en fazla?
You see, I did not have a religious outlook at the time. That came much later.
Esasında o dönemde dini bir bakışım yoktu olaya.
But what did strike me was uh, the singularity of his character.
Ama beni en çok vurgulayan karakterinin e, kendine özgülüğüydü.
Somebody who has been, has gone through that situation, has seen his world collapse.
Böylesi bir durumda e, yaşayan bir insan, çünkü bir tarafta Osmanlı Devleti'nin çöküşünü görüyor.
This is the collapse of the Ottoman state. He was an important figure in the Ottoman state.
Ve gerçekten normalde insanın e, her şeyini kaybetmesi, yıkılması lazım.
What do you do? Uh, he underwent apparently a grave emotional crisis and then rebuilt his life, his way of thinking, his belief system.
O gerçekten çok büyük duygusal krizlerle karşılaştı ama düşünce sistemini, inanç sistemini oturttu, bunu inşa etti ve bunlara göre hareket etti.
He drew conclusions from what had happened to him, and he tried to act on them, but in a very interesting way. Uh, instead of seeking power, uh, he withdrew from it,
Ve gerçekten de ilginç bir şekilde, yani gücün peşinde koşmaktansa o hep başka şeyler
which is contrary.
He kept himself away from the power.
için yaşadı.
Of course, he was also kept away.
Kendisini siyasetten uzak tuttu.
I mean, if you're in jail or in exile in Barla or other places, uh, you don't have really any opportunity to himself.
Evet, kendisini siyasetten uzak tuttu. İster sürgünde olsun, ister hapishanede olsun, bunu hep bu şekilde yaptı.
So actually, it was his character that struck me.
Ve karakteri esasında beni çok etkiledi.
Uh, I, I'm drawn to people who are stubborn, who are
Çünkü ben e, inatçı insanları ve görüşlerini değiştirmeyi e, hazır insanları ama aynı zamanda ilkelerine bağlı insanları severim.
prepared to change their views, but who are also very committed to their principles. And I, I found in him that kind of a character. I'm aware that not everybody in Turkey necessarily loves or appreciates Said Nursi. He's still a controversial figure.
Yani Said Nursi'yi Türkiye'de herkes sevmek zorunda değil.
Then he was regarded with uh, scorn by some people, uh, with fear by others, and with love by others.
Hala da e, tartışmalı bir isim belki ama o dönemde birçok insan e, onun e, karşısındaydı.
Somehow I became closer to those who loved him.
Belki çok insan da onu seviyordu. Ama ben hep onu sevenlerle e, karşılaştım.
That changed almost everything, I guess. But
Ve zannedersem o da her şeyi değiştirdi.
Your book, that was my life.
Evet, benim hayatımı değiştirdi.
yeah, you, yeah, you, you said you, you Not a believer at that time.
No, no.
O dönemlerde inançlı biri olmadığınızı söylediniz ama
But after that,
Somehow, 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 something entered my ear or my heart or whatever.
ondan sonra evet bir şekilde kulağıma veya kalbime bir şey girdi, öyle diyebilirim.
We don't know how these things happen. Exactly. There's no mechanical system.
Yani mekanik bir sistem yok burada.
Uh, and my life began to evolve in a particular
Ve hayatım değişmeye başladı gerçekten çok güzel bir şekilde.
so uh, you, I'm sure.